Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere cıvıl cıvıl gösterişli efsane bir oyanın anlatımını yapacağım. Yazmalarınıza çokça yakışacak bir oya olacak arkadaşlar. Ben severek, beğenerek tasarladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun. Kullandığım iplerimi de Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işe dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Şöyle üç tane zürafa ile başlayan dağlar yapacağız. Arada üç tane dağ yapacağız şöyle. E, dördüncü dağımın üzerine de böyle kiprikleri yapıp şuralarında çiçeklerimizi konduracağız. Şimdi ilk zürafamın içine inelim. İnerken şuradaki ayarımıza dikkat edelim arkadaşlar. Ne çok çekiştirelim ne de çok çekelim. Arada bir tane boşluk, bir tane zürafa bırakalım. Şimdi burada çiçeğimizin taban kısmı için üç tane zürafa ile yine toplamda buraya dört tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tanesini bırakıyorum. üç tanesini çiçeğimizin taban kısmı için daha yapacağız. üç, iki, bir olana kadar gelelim. Bir tane oldu, geriye alıyorum. Şimdi bu geriye aldığım yere şuraya arkadaşlar beş tane kiprik yapalım. Şöyle kipriğimizin boyunu önce şöyle ayarını yapalım. Şimdi ben bunu tekrardan çıkıp ipimi çekiştireceğim arkadaşlar. Kipriğim düzgün olmayacak. Şöyle ipimi yukarı doğru şöyle gerdiriyorum. Sonra yapıyorum. Bu boyutta buraya beş tane kipriğimizi yapalım. Şöyle boyunu yandakine tuttum. Sonra çektim.
Buraya bu şekilde kipriklerimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi ipimi zürafamın içine iniyorum. Şöyle yine ayarını yaparak. Şöyle. Burada bir tane yine zürafa bırakalım. Aradaki dağlarımızı yapalım. üç tane zürafa ile başlayan. Yanındaki zürafama şöyle ayarını yaparak indim. Evet arkadaşlar, modelimin de ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek. Şimdi yaprağımızı yapalım arkadaşlar. Hemen ilk zürafamın içine bu ipimi tutturuyorum. Buraya bir tane kipriğimi yapalım.
Üzerine alıyorum. Tekrardan iniyorum. Yukarı doğru çekiyorum arkadaşlar. Ve burayı da çift düğümle şöyle yukarı doğru çektim. Yaprağımızı bu şekilde tamamladım. Bir tanesini atlıyoruz. Oraya çiçeğimizi yapacağız. Çift düğümle yukarı doğru alıyorum. Bu yaprağımı da tamamladım. Hemen şimdi bir tane yine atlıyoruz. Son yaprağımı yapıyorum. Yukarı doğru yine çift düğümle bu yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Yeşil rengimle ipimiz buradan keselim. İpimizle işimiz bitti. Pardon. Evet, yeşil yaprağım da böyle oluyor arkadaşlar. Bugünkü modelimin de tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle yazmalarınıza çok yakışacak efsane bir oyam oldu. Hemen şu ortadaki kipriğime bu ipimi tutturalım. Çiçeğimizi yapalım. Şimdi buraya iki tane kiprik yapalım. Böyle iki tane küçük kipriğimizi yapalım buraya.
Şöyle kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi bu ilk yaptığım kipriğimin içine ipimizi geri alıyorum. Şöyle geriye aldım ipimi. Buraya yedi tane kiprik yapalım. Bu boyutta yedi tane kipriğimizi buraya yapalım. Şöyle yanına tutup sonra aynı olduğundan emin olup sonra çekelim ipimizi arkadaşlar. Evet, kipriklerimi bu şekilde tamamladım. Hemen yandaki kipriğime de geçiyorum. Yine aynı şekilde iki tane küçük pırpırla başlayalım. Bu şekilde. Geri alıyorum ipimi. Şu geri aldığım ipi ne bol ne de çok küçük olsun arkadaşlar. Şöyle şunu yeniden yapacağım. Biraz küçük olacak. Şimdi bu kipriğimi yeniden ayarlayacağım. Buraya da aynı şekilde yedi tane kiprik.
Şu kipriğim bir tık büyük oldu arkadaşlar. Onu şöyle hafif çektim, toparladım. Evet. Çiçeklerim bu şekilde arkadaşlar. Yapımı hem kolay hem de çok gösterişli. Hemen şuradan dip kısmından dikkatli bir şekilde de keselim. Evet. Çiçeğim bu şekilde. Tohumunu da yapalım arkadaşlar. Hemen şu şurada bir tane kipriğim var arkadaşlar. İki tane yapmıştık. Bir tanesi böyle ortada kaldı. Oraya da bu sarı rengimle hemen tohum yapalım. Bir tane sıkı iğne. Bu şekilde. Hemen yanındakine de geçiş yapalım. Böyle tohumlarını da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimin tamamı bu şekilde. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelime bir fiyat vereyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı, gösterişli, yazmanıza çok yakışacak efsane bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu tatlı güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şu şekilde de bakalım. Şimdi bu tatlı modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Ee, bu sıklıkta en az bin üç yüz T L'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre, işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size ortalama aşağı yukarı bir fiyat söylüyorum arkadaşlar. Sizler kendi işçiliğinize göre fiyatlarınızı belirleyebilirsiniz.
Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.